Yani iki evlilik olmaması gerekiyor. Bunu zaten bir adam da biliyor, kadın da biliyor. Yani bunu birisinin birisine öğretmeye ihtiyaç yoktur. Kesinlikle yoktur. Sonra Davut'tan sonra da arkadaşlar bu çok evliliğe baktığımızda ne görüyoruz biliyor musun? Davut'un oğlu Süleyman. Süleyman'ı görüyoruz.
Bu da Tanrı'nın işini çıkarmış.
Bu Süleyman da artık ne yapmış biliyor musunuz? Yani artık işin şey çığırından çıkartıyor. Çünkü kutsal kitapta yazıyor ki binden fazla karısı var.
Hmm.
Ya şimdi ben hesap yapıyorum mesela kendim bir insan olarak. Normal olarak başka insanlar da bunu hesaplayabilir. Bir yılda üç yüz altmış beş gün var değil mi?
Hmm.
He, bu Davut da kırk yıl krallık yaptı. Yani kırk ile üç yüz altmış beşi çarpıyorsunuz. Tamam mı? üç kere dört on iki. on iki bin e, yapıyor. Ondan sonra e, üç kere altı on sekiz, on iki bin, on üç bin, on üç bin sekiz yüz, yani toplamda evet, on beş bin, on beş bin gün falan ya.
Neyse. Yani ha binde bir de <laughs> bir tane bir arvadı görür. Ha.
Ya kardeşim binden fazla karısı var diyor ya. Ya bu adam savaşa gitmiyor muydu? Bu adamın efendime söyleyeyim yani e, diğer karı... Ya bu adam karıları tanımıyordur ya, ben size söyleyeyim yani. Binden fazla karısı var. Şimdi bu adam işin cılkını çıkarmış artık. Demek istediğim o ki Tanrı bunu onaylamış mı? Hayır. Tanrı diyor ki bu yaptıklarına göre, dikkatinizi çekerim, seni diyor öldürürdüm ama diyor tamam mı? Yani baban Davut'a verdiğin hatır için diyor seni diyor şey yapmıyorum, öldürmüyorum diyor. Burada ayrıca burada dikkatinizi çekin, yine kadın hakimiyetinin ne, ne demek olduğunu, bir insanı nasıl ölüme götürdüğüne dikkat edin. Diyor ki orada Süleyman kadınların hatırını kıramadığı için onların isteğine uydu ve her kadının inandığı put neyse, çünkü o kadınlar Tanrı, Tanrı'nın insanları değillerdi ki.
Ha.
Onlar evet, evet ilahlara inanan ülkelerdeki padişahların kızlarıydı.
Herhangi bir ülkeden getirmiş.
Her kadın için diyor ayrı bir put yaptırdı. Kadın neye inanıyor? Yılana mı? Ona bir tane yılan putu. O neye inanıyor? Deveye mi? Ona bir tane deve putu. Yani her yere yaptırdı ve ülkenin her yerine bu putları koydu ki benim karımın ilahıdır, herkes buna tapacak. Görüyor musun? Hem halkın bozulmasına sebep oldu hem de kadın hakimiyetinin ne demek olduğunu görüyor. Ve Tanrı da burada bu adamı ne yaptı? Yani ee, bu adama kızdı. Yani söyledi ki senin Dav- baban Davut'un hatırı için öldürmüyorum dedi.
Hatırı için seni öldürdüm.
Şimdi burada anlamanızı istediğim bir şey var. Arkadaşlar lütfen bunu iyice anlayın, kafanıza yerleştirin. Eğer bizim Tanrımız bu otuz bir bin yüz otuz bir ayetin içinde eğer ki bir erkeğin iki eşi veya üç eşi olmasını istemiş olsaydı veya böyle bir düşüncesi olsaydı veya buna normal baksaydı, bu otuz bir bin yüz otuz bir ayetin içinde mutlaka tek bir yerde diyebilirdi ki iki eş al.
Yazarım.
Bir eş daha alabilirsin. Bak bak bir eş daha alabilirsin derdi. Fakat benim Tanrım hiçbir zaman için bunu söylemedi. Hiçbirisine söylemedi. Hiçbirine demedi. Tam tersine dedi. Tek eşli olun dedi. Ve hatta burada Pavlus'un da bir sözü var. Ne diyor? Diyor ki aranızdaki, aranızda seçeceğiniz diyor e, pastörler ya da Tanrı adamları, yani hizmet edecek olan kişiler tek eşli olsun diyor. Yani şarap düşkünü ya da para düşkünü, ya, e, avrat düşkünü olmasın diyor.
Ya arvad düşkünü.
Yani tek eşli olsun diyor. Tek eşli olsun diyor. Bakın dikkat edin. Demiyor. İkinci evliymiş, üçüncü mü evliymiş, birinci mi evliymiş, böyle bir şey söylemiyor. Tek eşli olsun diyor. Tek eşlinin manası nedir?
Hə, indi burada <laughs>
Tek eşlinin manası bir insanın hali hazırda yanında bir kadın olması demektir.
e, mən nə demək istəyirəm?
Buyur.
Yəni çox e,
Sen çok yavaş konuşuyorsun. İnsanların duyacağı şekilde konuş. He.
eşidəcəklər. E, çox olur ki, yəni mənim öz qulağıma da gəlib çatır ki, yəni e, e, Baran abidə pastor olmaq olmaz.
Evet.
Niyə olmaz? Kəlam yazır ki, e, bir arvadın olsun.
Evet.
Kahinin bir arvadı olmalıdır. E, və bu, bilirsiniz, e, müqəddəs yazıları e, yaxşı öyrənmək lazımdır, bu bir.
Adam anlamıyor.
Bir də ki, hansı hallarda nə baş verib Baran abinin həyatında, nədən belə oldu, yəni bunu da bilmək, yəni bilmədən, eləmədən, o şeyi bil, qulağından eşitməsin, gözündən görməsin, mühakimə eləmə, danışma, çünki mühakimə olunarsan.
Aynen. İsa öyle söyledi.
Bəli.
Neyle muhakeme ederseniz onunla da muhakeme olacaksınız.
Hə. Onun üçün də, e, yəni mən bildiyimi bilirəm və <laughs> gülməyim gəldi. İndi Baran abi o sözün üstünə gəldi, çıxdı, ona görə yadıma düşdü. Yəni e, bu barədə e, sənin dilindən eşitmək istəyirəm.